Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada başladım arkadaşlar. Ben bir yerde devam etmiştim. Şimdi buraya da devam ediyorum arkadaşlar. Uzun olduğu için kestim arkadaşlar bu arada. Çok uzun olmasını istemedim. Bayağı uzunmuş parkur. Oynadım çünkü. Hemen şuradan şöyle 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 arkadaşlar. Gittik gittik. Hemen yeri bulalım arkadaşlar. Ben oynadığım için şurası, evet. O beyaz olan yerde arkadaşlar. Şuradan buraya hemen atlayalım. Buraya, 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 buraya. Ay yere diyordum arkadaşlar. Şu koladan şu kolaya ve cetvelden. Cetvelden de buraya çıkacağız illaki. Evet. Hoppala. Denge tahtası ve sakızlı bir şey var. Pipet galiba bunlar. Hemen şöyle şöyle şöyle. Hop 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 hop. Çek bu. Allah. Yine düştüm. Hemen geçeyim orayı da. Checkpoint'e tam alarken arkadaşlar orayı görmemişim. Hemen geçtik. Hızlı bir şekilde şuraya hemen çıkalım çıkalım çıkalım. Bir daha oradan düşmeyeceğim. Checkpoint aldık ve gidiyoruz. Allah. Düştüm. Düştüm. Kaldım. Hemen şöyle şöyle şöyle. Ya. Arkadaş. Bu ne arkadaş ya? Geçemedim. Şöyle hafif atlasam. Ha. Buradan düşmeyeyim. Lütfen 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 hadi düşme düşme ve geçtik. Aa, cips. Arkadaşlar hangi cipsi seviyorsunuz yorumlara yazın. Hadi oh. Huhu. Geçtik. Bayağı iyiydi. Hemen bilim atölyesine gidelim. Bu ne? Güzel bir yere. Aa, güzel bir yer derken altta herkes kara delik oluşmuş ve şeyler gelmiş. Uzaya dönmüş burası. Her yer havada uçuşuyor böyle. Kim yaptı bu bilimi ya? İşte becerememiş vallahi. Ben yapsam bu kadar kötü olmaz yani. Az kalsın gidiyordum. Kara deliğe dedim ve gittim. Kara delik. Aha. Oyunun şeyini buldum, bug'ını. Hoppala. Hoppala. Şöyle geçelim. Şöyle arkadaşlar. Hoppala. Hoppala hoppala. Hemen geçtik. Açıl. Bu ne? Lazer. Allah, öldük. Lazer deyip öldük. Galiba şu araya atlayacağım.
Hemen dediğim araya atlayayım arkadaşlar. Hop. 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 Oh. Geçeceğim rahatça inşallah. Hop. Hoppa. Geçtik. Bu ne? Kaçtık mı okuldan? Yaşasın, kaçtık okuldan arkadaşlar. Bu ne? Bastım. Bir şey mi oldu? Aa, okula gittik. Minibüs. Oturdum. Gidiyor muyuz? Kalkıyor mu abi? Alo. Abicim kalkıyor musun sen? Yoksa ben iniyorum. Yok. Kalkmıyor. Şşş. O zaman ben buradakilere bineyim. Açıl gel otobüs. Aa, araba çıktı bana. Hemen gel, ben bineceğim. Ben süreceğim arabayı. Ha. Allah. Hiç ehliyetim yokmuş ya. Ay öldük. Arabayı kırdım ya. Oraya neyse ben yürüyerek ineyim. Arkadaşlar bu videoyu beğenip de abone olmayı unutmayın. Hemen okuldan kaçalım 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 kaçalım. Hop. Ayak izim mi çıkıyor benim? Bu ne? Ben buradan nasıl geçeceğim? Şu arabayla geçeyim bari. Burada ne var? Burada bir küçük bir arabacık var. Ben şuna bir ineyim, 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 ineyim. İn bakalım. Ben şuradan mı insem, nereden insem bilmem ki. Yok olmuyor bu. Burada hemen zıplamamız mı lazım? Ben anlamadım da. Minibüse gidiyorum. Evet, minibüs. Ben şeyim. Okul öğretim şeyim. Git git git. Git araba araba git ileri ileri. İleri bas. Bas bas bas. Basmıyor. Benzin bitmiş. Allah Allah, ne yapacağım ben ki orada? Bir şey hata mı yaptım acaba? Düşünmem lazım. Tam buraya atlarsak sıkıntı değil. Ya burada benim ayağım görünmüyor. Bu ne? Ayağım mı kırıldı benim? Huu. Ayağım gitmiş benim. Güzel olmuş ama ne yapacağım hiç bilmiyorum. O yüzden aşağı doğru iniyorum. Allah Allah Allah. Hop. Hop, bu ne? Su mu bu? Ben bundan nasıl geçeceğim? Abi bir şey söylesene.
Arkadaşlar buraya geçemediğimiz için videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.